Hello friends, welcome back to a new video. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu pazar konusunun son bölümü İngilizce dersi 36. Bu videoda markete gitmek ya da süpermarkete gitme hakkında konuşacağız ve öğreneceğiz. Boş boş konuşmadan dersi başlıyoruz. Where is the nearest supermarket? Where is the nearest supermarket? Where is the nearest supermarket? En yakın süpermarket nerede? Where, nere ya da nerede. Is, olmak. The tek başına anlamsız, başka bir kelimeyle kullanılıyor. Mesela the book, the supermarket, the car. Nearest, en yakın. Supermarket, süpermarket. Where is the nearest supermarket? Where is the nearest supermarket? The nearest supermarket is over there. The nearest supermarket is over there. The nearest supermarket is over there. En yakın süpermarket orada. Nearest, en yakın. Supermarket, süpermarket. Is, olmak. Over there, orada. The nearest supermarket is over there. The nearest supermarket is over there. It's 5 kilometers far from here. It's 5 kilometers far from here. It's 5 kilometers far from here. Buradan 5 kilometre uzakta. It's bu. 5, 5. Kilometers, kilometre. Far, uzak. From, dan ya da den. Here, bura ya da burada. It's 5 kilometers far from here. It's 5 kilometers far from here. It's 5 kilometers far from here. I don't know any supermarket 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 here. Burada herhangi bir süpermarket bilmiyorum ya da tanımıyorum. I, ben. Don't, yapmamak. Know, bilmek. Any, herhangi. Supermarket, süpermarket. Here, bura ya da burada. I don't know any supermarket here. I don't know any supermarket here. Şimdi süpermarketin adresini buldunuz ama oraya nasıl gideceğinizi bilmiyorsunuz. Hadi onu da öğrenelim. How can I get to the local store? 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 Bakkala nasıl ulaşabilirim ya da gidebilirim? How, nasıl, can, yapabilmek. I, ben. Get, almak ya da ele geçirmek. To, a, ya, ye anlamında geliyor. The tek başına anlamsız bir kelime dediğim gibi. Local yani lokal. Store, bakkal. How can I get to the local store? How can I get to the local store? Şimdi local store yerine market de kullanabilirsiniz. Ya da süpermarket ya da gitmek istediğiniz yerin ismini kullanabilirsiniz. You can get to the local store by walk. You can get to the local store by walk. You can get to the local store by walk. Yerel ya da lokal mağazaya ya da dükkana, bakkala yürüyerek ulaşabilirsiniz ya da gidebilirsiniz. You, sen ya da siz. Can, yapabilmek. Get, almak ya da ele geçirmek. To, a ya da ya ya da ye. De anlamsız kelime. Local, lokal ya da yerel. By, tarafından ya da göre ya da ile. Walk, yürümek. You can get to the local store by walk. You can get to the local store by walk. You can get to the local store by walk.
It's not far. It's not far. It's not far. Uzak değil. It's bu ya da o. Not değil. Far uzak. It's not far. It's not far. It's far. It's far. It's far. Uzak. Bu ya da o uzak. It's bu ya da o. Far uzak. It's far. It's far. Ve böyle devam edebilirsiniz. Ben çok kullanılan kelimeler ve cümlelerin videolarını biraz uzun bir şekilde video yapıp paylaşacağım. Umarım hepiniz için çok faydalı olur. Bu videoda bu kadar. Umarım hepsini anlatabilmişimdir. Beğenin, paylaşın, abone olup zil simgesini basın. See you soon. Yakında görüşürüz.